Burası şehir, ilçe. Ama şehir diye sorarsa tıpkı daha önce KPSS'de sorulduğu gibi Maraş.
Maraş.
Şimdi İstiklal yolu var. İnebolu diye bir yer var. Tam Karadeniz'in kuzeyinden aşağı ineceksin şöyle.
Tacmat kelimesinin anlamı arkadaşlar neydi? Tacmat anlamındaydı.
Cariye
Cariye kullanmış, çalışmaya çalışmış, evet, ama başarılı olamamışlar.
İkinci dönemde cariyelik.
10 üzeri 18 tane elektron geçiyor. Gençler bu sorunun çıkacağından değil de mantığını yani felsefesini bir anlayın diye size
1 artı 0 gibi bir şey yazabiliriz ancak bu bizim bir işimize yaramaz ama F2 yerine ne yazabiliriz?
Ben şuraya 1 yazarsam, 1 yazarsam F3 eşit.
Şimdi enerji ürünler tarafındaysa girenler ürünlerden ne
Yaşlı nüfusu artmıştır, genç nüfus azalmıştır. Bu da ne yapıyor? Nüfus artış hızına ihtiyaç, yani genç nüfusa ihtiyaç duymuştur.
Şurası. Burası ne? A. Tanjant 51, 45'in üzerinde bakın yukarıda bir yere geliyor. Burası.
Bu senenin başında Eylül ayında Haliliye Belediyesi'nin kurumuna başvurdum. Derslerin başlangıcından itibaren çok memnunuz. Dersler, sınavlar, denemeler olsun çok memnunuz. Süreç çok güzel işliyor. Sınava bizi çok güzel hazırladıklarından eminim ve memnunum. Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat'a teşekkür ediyoruz bu imkanı bize sağladıklarından dolayı.
Belediyemiz bize sunmuş olduğu kurs eğitimi, ücretsiz dershane eğitimi, ücretsiz deneme ve yaptıkları için Mehmet Can Polat'a da teşekkür ederiz.
Buradaki öğretmenlerimizden gördüğümüz dersler sayesinde kurumda dersler görüyoruz, sınavlara giriyoruz, deneme sınavları yapıyoruz. Bunlar için Mehmet Can Polat'a ve buradaki öğrenim gördüğümüz öğretmenlerimize çok teşekkür ediyoruz.
Başkanımızın bize sunduğu fırsatlar sayesinde hafta içi her gün ücretsiz dershane gibi ders görüyoruz özel hocalarla. Artı her hafta deneme sınavları oluyoruz. Bundan dolayı Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'a çok teşekkür ediyorum.
Belediye Başkanımızın bize açtığı ücretsiz kursa geliyorum. Mehmet Can Polat'ın bize bu imkanı sunduğu için de teşekkür ederiz.